Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Tele1'de yayınlanan Hayatın Rengi programında Tuluhan Tekelioğlu'nun sorularını yanıtladı. Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde Başbakan Yardımcısı, Dışişleri Bakanı ve Ekonomi Bakanı olarak görev yapan Babacan, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilerle ilgili şunları söyledi. Ben artık bakmıyorum. Eskiden çok yakından takip ederdim. Her ayın 3. günü saat 10'da açıklanırdı. TÜİK bağımsız olduğu için bakan olduğum dönemde bile saat 09.59'da bile rakamları istemezdim onlardan. Ben basından öğrenirdim enflasyonun yüzde kaç çıktığını. Çünkü TÜİK bağımsız ve gerçekten o ölçümü yapması gerekiyor. Ben artık bakmıyorum. Çünkü bakmamın bir anlamı yok. Bu veri güvenilirliğini, devletin açıkladığı rakamlara güvenin tekrar inşa edilmesi çok önemli. Ali Babacan, Hamza Yerlikaya'nın Vakıfbank Yönetim Kurulu üyesi, RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin'in Halkbank Yönetim Kurulu üyesi olarak atanmasını ise şu sözlerle yorumladı. Türkiye ne oldu da bu kadar büyük krizlerin içerisinde yuvarlanıyor? İki tane önemli sebep gösteririm. Birincisi insan kaynağı kalitesindeki erozyon. Kamu yönetiminde, devlet yönetiminde işini bilen yetkin insanların sayısı artık bir elin parmağını geçmeyecek kadar. Kararlar da istişare yapılmadan alınıyor. Önce dürüst ve yetkin insanlarla çalışacaksınız ve kararlarınızı istişareyle alacaksınız. Şu anda ikisi de yok. Ali Babacan 2009 yılında yazdığı istifa mektubuyla dönemin Başbakanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilk ters düşmesini anlattı. Mali kurallara bağlı maliye politikasının benimsenmesi gerektiğini belirttiği önerinin Erdoğan tarafından kendi içimizde IMF yaratmaya gerek yok sözleriyle reddedildiğini belirten Babacan şunları söyledi. Başarıları kalıcı kılalım istedik. Bunu mali kurallarla yapmak istedik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Plan Bütçe Komisyonu'ndan oy birliğiyle geçti. Genel kurulda oylamaya birkaç saat kala gelen talimatla durduruldu. Bana sordular o zaman. Ben o konuda konuşmama kararı aldım dedim dedi.